Buraya iğnen geldi. 24 lira vereceksin.
Ha, tamam. 7 tane demir zaten 24 lira.
23 lira.
Hayır 24.
Tamam hadi geç otur şuraya. Bak büyük iğne.
Kanka bugün son iğnen değil mi?
Evet 2 tane yapacağım son. Ver parayı peşin. Bu iğne biraz daha uzun sürecek. Çok canını acıtacak söylemiş. Hem de 2 tane yapacağım. Oh, oh. Tut.
Aa!
Evet çıkartıyorum. Çıkartayım mı?
Çıkart.
Çıkartıyorum bak.
Çıkart.
Çıkarttım. Tut. İkinci.
Aa!
İkinci. Tut.
Aa!
Tut. Gel koluna yapacağım şimdi.
Aa! Niye?
Enfeksiyon kapmış.
Aa.
Sonra MR çekilmeye gideceğim. Tut. Ha kan da alacaktık.
Aldım.
Bundan kan alalım. Dıt dıt. Dıt. Tamam şurubunu veriyorum şimdi sonra MR'a. Bekle şurubu.
Karpuz şeklindeki bir şurup.
Gel şimdi odama. Yatacaksın buraya, ben de MR'ını çekeceğim. Dı, dı.
Şu şurubu burada içebilir miyim?
Hayır. Yarın kahvaltıdan sonra.
İçeceğim.
Bak bir tane daha yine yaparım.
Tamam.
Hadi. Dı, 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 dı. Tamam çıkabilirsin. Kalma lan oraları.
Beni sopayla dövüyor.
Dua et 7 lira aldığıma. Daha çok aslında.
7 lira mı? Lan demir zaten 7 lirası 24 TL. Bir tane diamond verseydim 100 lira lan.
Verseydim.
Şaka lan. Bir tane elmas. Tabii ki de 15 lira. Öf. Yatayım ben de sabah şurubumu içeceğim. Hı.
Ay ne güzel çaldın Tuna'nın elmaslarını. Aldın ençantlarını ama geri koyayım, hırsızlık kötü bir şey. Evet. Şimdi gitmem lazım. Gidin bari.
Uyuyorum.
Anam evimin yolu şaşırdı. Anam zombi. Kaç kaç kaç. Evimi de kilitleyeyim bari. Anam.
Oğlum sabah oldu.
İmdat, burada kaldım. İmdat. Hep okula gitmem lazım.
Ben okuldan mezun oldum. Okula artık gitmeyeceğim.
Doktor oldum ama yine de okula gitmem lazım. Biraz daha okumam lazım ki Tuna'na bir sürü iğne yapayım.
Artık iğnem bitti.
Evet.
Çok mutluyum.
Hadi bari.
Ben şurubumu içeyim. Aa dur, kahvaltı yapmayı unuttum. Yum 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 yum. Şurubumu içeyim. Oh, şurup çok güzel geldi. Tavuğumu da yiyeyim.
Hadi okumayacağım artık. Yeter bu kadar. Açılsana kapı.
Aa, işe gideceğim. Hatta bir kere
Zombiyle savaşıyorum.
şu tarlama da bakayım ya.
İmdat Turan. Gel buraya kanki.
Tarla tarla tarla. Tarla tarla tarla.
Kemik, kemik, kemik.
Tarla çok güzel. Bir yararlı şeydir. La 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 la. La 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 la.
Marketi neden açmıyorsun?
Kim konuştu lan? Aa kaka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi açacağım marketi, dur.
Pardon. Yanlışlıkla olmadı. Çocuğun kaç tane iğnesi var?
Kanka. Bana buğday atar mısın?
Buradayım yok. Yo onlar benim marketten çaldım. Ya git ya bana ne ya. Hemen vermeyeceğim marketten bir şey. Öf, delirdi. Git. Buğday falan veremem ben sana. Tarlanı bozmazsam ben neyim? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Aa. Ya. Ya.
Aa, buğdayları atmış sağ ol.
Ben buğdayları senden almışsam neyim? Veriyor musun, vermiyor musun?
Ne yapacaksın lan?
Döveceğim lan.
Gel gel.
Geliyor lan.
Gel yiyorsa.
Biz ne yapıyoruz? Gel lan.
Hırsızlık yapma lan.
Gel lan buraya.
Gel gel.
Neredesin lan?
Alttayım lan. Gel. En alttayım. En alttayım hadi.
Yok sen gel. <laughs>
Geliyorum lan.
Gel lan. <laughs> Gel gel. Gel gel çabuk gel. <laughs> Ya korkarsın öyle. <laughs> Gel lan buraya.
Sen dur.
<laughs> İmdat.
Golden Apple.
Yemek lazım lan. Aldı Tuna tabii iki tanesini yemek falan da yapamıyorum. Özür dilerim kanka.
Ben bilmem. Gel buraya.
Ya bilirsin kanka ya. Kanka git. İmdat kanka. Kanka özür dilerim kanka. Öldüm kanka ya. Allah belanı versin kanka.
Artık eşyalar benim.
Yo bana ne ya?
Ben bilmem.
Eşyalarımı ver benim.
Hayır. Artık yeni eşyalarım.
Aa.